Merhaba, bugün Testvakti Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde PESA ödev takip sistemleri ile ilgili siz değerli öğretmenlerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimizin sorularını yanıtlamak için Ahmet Hocamızın yanındayız. Merhabalar Ahmet Hocam, nasılsınız?
Merhaba İlker Bey, teşekkür ederim. İyiyiz. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, bizler deyiz. Ahmet Hocam, başlamadan önce kısaca bize kendinizi tanıtır mısınız? Ve Test Vakti'ni tanıtır mısınız bize?
Tabii bizler Testvakti ailesi olarak yaklaşık bir 11-12 yıllık bir firmayız. Türkiye'nin her tarafına kurumsal anlamda deneme sınavları yapıyoruz. 2. sınıftan 12. sınıfa kadar deneme sınavları çıkartıyoruz. Tabii Milli Eğitim müfredatına bağlı olarak aylık bu konuları değerlendirme adı altında bu sınavları yapıyoruz. Ben Denizli burada ölçme değerlendirme uzmanı olarak çalışıyorum. Yapılan bütün bu sınavların gelen optiklerini okuma, değerlendirme, bunların analiz raporlarını verme, işin biraz tabiri caizse teknik kısmı ile ilgileniyorum, öyle diyebilirim.
Çok memnun olduk hocam. O zaman ilk sorumuzla başlayalım hocam. PESA ödev sistemi, yani PESA ödev takip sistemi tam olarak nedir? Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet. Şöyle İlker Bey, PESA ödev sistemi bu sene bizim yeni bir ürünümüz. Onun müjdesini verelim kurumlarımıza.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Yıllardır biz PESA adı altında sınavlarımızı çıkartıyorduk ama malum bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Tabii eğitim sistemi ister istemez elektronik ortama kaymaya başladı. Dijital ortamlarda eğitimler verilmeye, dijital ortamlarda sınavlar yapılmaya başlanıldı. Bizler de bu anlamda bir adım atalım dedik ve öğretmenlerimize, öğrencilerimize destek olabileceğimiz bir platform oluşturalım istedik. O yüzden bir PESA ödev adı altında bir takip sistemi çıkardık. Nedir bu PESA ödev? Öğretmenlerimizin öğrencilerimize bir yıl içerisinde 40 haftalık bir eğitim süreci olduğunu düşünürsek, 40 haftalık ödev gönderebileceği bir sistem. Ve göndermiş olduğu bu ödevleri takip edebileceği, öğrencilerin işlediği konularla alakalı pekiştirme sorularını çözebileceği, hangi sınıftaki öğrencilerin ne çözdüğü, ne çözmediği, durumları ne, bunları takip edebileceği bir sistem.
Çok güzel. Peki şunu söyleyebilir miyiz hocam? Öğrencilerimizi sınava hazırlamak mı yoksa okulda eğitimlerine destek vermek mi?
Aslında buradaki temel amacımız şu, tabii ki sınava hazırlanacak bu çocuklar ama bizim asıl burada amacımız öğrencilerimizin işlediği konuyla alakalı, yani gerçekten ne kadar öğrendi, ne kadar pekiştirebiliyor, ne durumda, bunları somut bir şekilde ortaya koyabilmek. Gerek öğretmen açısından, yani sınıfını incelerken sınıfın durumu nasıl, anlatılan konuyla alakalı sınıfın gelişimi nasıl, Bunu görmeler açısından, gerek veliler açısından öğrencilerimizin durumu nedir, işlediği konuyla alakalı çocuğum anlıyor mu, anlamıyor mu? Bunları somut bir şekilde ortaya koyabilmek. Dolayısıyla asıl amacımız burada öğrencilerimizin eksiklerini bulup bu eksiklerini gösterebilmek.
Peki PESA Ödev takip sistemi sadece öğrenciler için mi faydalı yoksa öğretmen ve veliler için de herhangi bir kolaylıklar sağlayabiliyor mu?
Yani şöyle, eğer öğretmen açısından ele alacak olursak konuyu, her branş öğretmeni işlemiş olduğu konuyla ilgili sınıfında bu ödev testlerini gönderdiği zaman ve bunun takibini yaptığı zaman her hafta, yani anlattığı konunun ne kadar anlaşılıp anlaşılmadığını çok rahatlıkla görebilecek, süzebilecek. Girmiş olduğu sınıflarda işlemiş olduğu bu konuları hangi seviyede, öğrenciler ne durumda bu sorulara cevap verebiliyor, öğrencilerin sınıftaki başarısı ne, <clears throat> bireyseldeki başarısı ne, bunları görebilecek, gözlemleyebilecek. Tabii bu datalar aynı zamanda öğrenci sınıf sıralamasına sahip ama Türkiye genelinde de bu sıralamalar olacak. Hatta okul içerisinde de bu sıralamalar olacak. Yani bir öğretmen sınıfını incelediği zaman sınıfının durumunu, okuldaki yerini, sınıflar arasındaki yerini, Türkiye'deki yerini görebilecek. Veli ya da öğrenci açısından ele alacak olursak, aynı şekilde öğrenciler işledikleri konuyla alakalı o haftanın ödevini çözerlerken anlık değerlendirmenin sonucunda ne kadar doğru, ne kadar yanlış yaptığını görebilecek. Daha sonra öğretmenin bu ödev sisteminin onaylamasından sonra detaylı analizlerini görebilecek. Yani yine çocuk kendi tabii doğrusunu yanlışını görecek ama analiz raporları kısımlarında bu konularla alakalı, bu konu kazanımlarıyla alakalı nerelerde ne kadar eksiği var. Yine aynı şekilde sıralamalarına baktığı zaman, yani benim sınıftaki sıralamam, okuldaki sıralamam ya da il ilçe genelindeki sıralamam, Türkiye'deki sıralamam ne, nasıl gidiyor? Bunu gözlemleyebilecek. Tabii bunu veliler de görebilecekler. Çocuklarına daha rahat bir şekilde nerede ne eksiği var, ne çalışması gerektiği noktasında daha iyi rehberlik yapabilecekler.
Peki hocam, şimdi öğrencilerimiz, velilerimiz ve öğretmenlerimiz bu sistemi nasıl kullanacaklar? Neler yapmaları gerekiyor?
Tabii sistem çok kolay. Testvakti.com üzerinden öğretmenlerimize birer kullanıcı adı şifre tanımlıyoruz. Öğrencilerimize de birer kullanıcı adı şifre tanımlıyoruz. Sisteme bu öğrencileri aktarıp şifreleri verdikten sonra öğrenciler testvakti.com'a giriyorlar. Öğrenci veli girişi adı altında bir butonumuz var. Tıklıyorlar ve kendilerine verilen kullanıcı adı şifreyle giriş yaptıkları zaman çok basit bir arayüzle, karmaşık olmayan, kafa karıştırmayan, rahatlıkla anlayabilecekleri bir platformda haftalık gelen ödevlerini görebilecekler.
Peki çok özür dileyerek öğretmenlerimizin bizlere yönelttiği çok Soru var. Bu sorulardan bir tanesi de şu. Öğrenciler kullanıcı adı ve şifrelerine nasıl ulaşacaklar?
Güzel. Şöyle sistem öncelikle öğrencilerimizin listeleri öğretmenler tarafından bize ulaştırılacak. Bizler bu listeleri sisteme aktaracağız. Sınıfları tanımlayacağız. Hangi öğretmen hangi sınıflara giriyor bunları tanımlayacağız sisteme. Ondan sonra öğretmen kendi sistemi üzerinden öğrencilerine kullanıcı adı ve şifrelerini SMS yoluyla gönderebilir. Arzu ederse WhatsApp gruplarında paylaşabilir. Öğrencilerimize şifreleri bu şekilde ulaştıracaklar.
Çok güzel. Peki hocam, bu sistem nerelerde kullanılabilir? Şimdi malum okullar kapatıldı. Okullar pandemi sürecinde kısmi açılmalar var. Burada nasıl bir kullanım yapabilir öğrencilerimiz?
Yani şöyle, bu sonuçta biz yani yıllardır PESA olarak hep kurumsal anlamda çalıştık. Şahıs bazında çok satışlarımız olmadı. Dolayısıyla yine kurumsal anlamda devlet okullarında, özel okullarda, etüt merkezlerinde, bilgi evleri gibi yerlerde çok rahatlıkla ya da okulların kurs merkezlerinde bunlar kullanılabilir. Yine aynı sistem aynı şekilde geçerli. Yani herhangi bir ortamda, bir etüt merkezi gibi bir ortam da olabilir bu. Öğrencilerin eğitim gördüğü, gerek yüz yüze olsun, gerek uzaktan eğitim olsun. Yeter ki bir yerde bir sınıf olsun ve bu sistemi takip etmek istiyor olsun. Bizler bu konuda öğretmenlerimize, öğrencilerimize her zaman yardımcı olabileceğiz.
Peki hocam, bir diğer önemli soru da şu. Sistem kullanılırken ne zaman kullanılmalı? Yani yoğunlukları olacak mı? Sistemde mesela şu anda birçok firmada sistemlerinde yoğunluktan dolayı hizmet verememekteler. Sizler bu duruma nasıl bir çözüm buldunuz ve ne zamanlar aktif olarak kullanıyor öğretmenlerimiz?
Yani bizler tabii bu işin altyapısını oluştururken bunların hepsini düşündük tabii ki. O konuda gönlünüz rahat olabilir. Sorunsuz bir şekilde çalışacağını tahayyül ediyoruz. Bu işin süresi yok. Yani öğretmen ne zaman ders verdi, ödevi ne zaman verdi, çocuk hangi saatler arasında evde bu ödevi yapmak istiyor. Gerek sınıf ortamında olsun, gerek ev ortamında olsun, hafta içi hafta sonu fark etmiyor. Bu sistem süresiz bir şekilde açık. Dolayısıyla istedikleri vakit girip istedikleri vakit bu işi yapabiliyorlar, tamamlayabiliyorlar. Tabii bu sadece öğretmenin belirleyeceği vakitler içerisinde olması gerekiyor. Yani bir ödevi öğretmen o hafta için verir. Yani bunu verip de 2 ay, 3 ay gibi böyle bir sistem açık kalmıyor. O öğretmenin kontrolünde oluyor tamamen. Ama yani sisteme girmeyle çıkmayla Herhangi bir sıkıntı, bağlantı sorunu yaşamazlar. En fazla teknik olarak belki internet yokluğunda bu problemler karşılaşabilir. Ya da öğrenci kazayla yani ödevini çözmeden ya da sınavını çözmeden bitir butonuna tıklayıp da soruları kaybettiyse bunu yine öğretmen sınıfındaki öğrencilerin mağdur olanları aktive edebilir. Yani bu yönetim de öğretmenin elinde. Yani hangi öğrenci sıkıntı yaşıyorsa, yani kapandı çözemiyorsa öğretmeninle irtibata geçebilir. Öğretmen sistemini açabilir öğrencinin.
En önemli sorulardan bir tanesi de şu. Mesela öğrencilere her hafta ödevler sizin tarafınızdan mı otomatik aktarılacak yoksa öğretmenlerimiz tarafından mı aktarılacak veya öğrenciler bütün soruları görebilecek mi? Yani 40 haftadan bahsediyoruz. 40 haftada bütün detayları görebilecekler mi?
Güzel bir soru. Şöyle, öncelikle dediğim gibi çok basit bir arayüz kullandık. Yani öğrencilerin kafasını karıştırmayacak. Ya ben bu hafta hangi ödevi çözecektim? Hangi öğretmenin hangi ödevinde kalmıştım? Böyle bir sorun olmayacak kesinlikle. Tabii ki sistemde soruların hepsi yüklü olacak. Fakat bunu öğretmen her hafta kendisi gönderecek. İşlediği konuya göre. Yani bir hafta olur, ikinci hafta olabilir, üçüncü hafta olabilir. Bu öğretmene kalmış. Fakat öğrenci sadece şunu görecek. O hafta hangi öğretmenden ne ödev geldiyse bunu görür, onu çözer. Çözdükten sonra öğrencinin o sisteminden kaybolur. Bir daha kafasını karıştıracak bir şey çıkmaz oraya. Dolayısıyla her hafta gelen yeni ödev sadece sisteminde yeni ödev olarak görür. Bir önceki ödevleri göremez. Sadece bir önceki ödevler öğretmen tarafından onaylandığı için analiz kısımlarında gelişim grafiklerini incelerken görebilir. Ya ben bir önceki ödevde ne yapmıştım, kaç puan almıştım, durumum neydi? Bunları kıyaslamalarını görebilir. Dolayısıyla yani öyle bir sıkıntı olmayacak.
Anladım. Şimdi hocam okullarımızdan bize yönlendirilen sorular bu kadar. Siz peki bunların dışında PESA ödevi hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii şöyle, yani PESA ödev malum yani süreç tam olarak nereye gittiğini biz de kestiremiyoruz. Fakat biz her türlü konuya hazırlıklı olduğumuz için bu ödev sistemini çıkartırken hem matbu şekilde hem de online şekilde çıkardık. Dolayısıyla isteyen kurumlarımız ya da velilerimiz bunu tercih sebebi olarak seçebilirler. İsteyen online olarak bu işi devam edebilir, isteyen matbu olarak alabilir. Matbu alanlara da zaten online'ını da yine açacağız. Olabilir, öğrenci kaybedebilir, matbusunu kaybedebilir, yırtabilir, bir şey olabilir. O yüzden matbu olanlar aynı zamanda online devam edecek. <clears throat> Burada şunu söyleyeyim, Bu ödevler değerlendirilirken öğrencimize 3 farklı opsiyon sunduk. Yani şöyle matbu ödev örneğimizi gösterecek olursak, yani burada sorular geliyor, çözüyor çocuk evinde. Arkasında mini bir optik form var şurada. Bu optik formu işaretliyor. Sonra cep telefonuna kendisine verilen kullanıcı adı şifreyle girdiğinde o haftanın ödevini görüyor sistemden. Ödevini tıkladığı an karşısına şu geliyor. Hemen telefonunda video kısmı açılıyor, fotoğraf kısmı açılıyor ve bir şablon geliyor. O şablonda bunun üzerine oturtup resmini çekiyor ve upload ediyor sisteme. Otomatikmen değerlendiriyor, otomatikmen öğretmenin sistemine düşüyor. Bu bir yöntem. Bir diğer yöntem, telefon kullanmayan vardır, öyle bir imkanı olmayan vardır. Bilgisayar ortamında bu işi yapabilir. Bilgisayar ortamından girer, çözmüş olduğu testi değerlendirmek istiyor, sisteme aktarmak istiyor. Yine bilgisayar ortamına girdiği zaman <clears throat> sanal optik form karşısına gelir. Sanal optik formu kısa bir sürede tıklayarak mouse'uyla işaretlemelerini yapar. Değerlendir dediği zaman yine ödevini değerlendirir, öğretmenin sistemine düşer. Bir üçüncü opsiyon da zaten tamamen online şekilde soruları online olarak görür, online olarak çözer, online olarak değerlendirir. Yani üç farklı metotla bu değerlendirme işlemini rahatlıkla yapabilir öğrencilerimiz.
Anladım. Çok güzel hocam. Çok teşekkür ederiz bilgilendirmek için. Sorularınıza karşılık bulduysak ne mutlu bize. Eğer bunun dışında sorularınız ve önerileriniz varsa bizlerle Ahmet Hocam'la test vaktiyle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler, iyi çalışmalar.